Ee, yakşı. Abi. <laughs>
O da aşağı aşağı.
Aşağı. Gençler şimdi Kuvvet Saray'a geldim. Burada Afşin beni karşıladı. Sağ olasın Afşin. Beni karşıladı. Şimdi buradan da yemek yemeye geldik. Buradan Fatih abiye selam. Hemen şurada da pişirecekler. Şimdi de başka yere geldik. Orada çünkü et yoktu. Orada önce yedik. Ciğerle taşak vardı. <laughs> Onun yedik. Şimdi de buraya et yemeye geldik.
Bülbüle verin kızlar, hala hala verin toydu. Hala hala verin kızlar, hala verin toydu. Aa, abi abi gör ne elədi?
Çek çek çek.
Məni götür, məni götür. Abi gör nə çalışdı Əfşin.
Çalışıyor Afşin valla.
Xahiş eləyəm.
Çek çek çek.
Nə çəkir qəlyan?
Çekin. Ee, da yakşıdır.
Nə gözəl, iyi gözəl. Əfşin ağanı götür.
Domino oynuyoruz.
Domino. Xop, kim qoydu? Mən qoydum, Əfşin sen qoydun.
Sen koyacaksın.
Sən qoyacaksın.
Afşin nereye koydun? Ha.
Sənsin.
üç. Ha, ben de koydum.
Oh.
Gençler günaydın. Bugün kalktık. Afşin'le bir yerlere gideceğiz. Afşin bugün nereye gideceğiz?
Merhaba.
Merhaba, günaydın. Bugün nereye gidiyoruz?
Gedək gəzək, qəşəng gezəcək.
Hadi bakalım, güzel yerlere gezmeye gidiyoruz.
Gözəl yerlərə gedək gəzək.
Burası Afşin'in evi. Vallahi Afşin çok güzel eviniz var. Maşallah.
Özün də gözəlsən abi.
Eyvallah. Gençler şimdi bayağı bir tepeye doğru çıktık. Aşırı güzel manzaralar eşliğinde. Zaten kameraya çektim. Manzara aşırı güzel. Şu, burası maalesef kötü yol. Arabayla bana dedi ki Afşin, motorla mı çıkarkış, arabayla mı? Dedim ben arabayla. Keşke motorla çıksaymışız. Motorla ta tepelere kadar çıkabiliyormuşuz. Şu tepelere kadar. Hatta şimdi şöyle göstereyim. Ta şuradaki evler, şu karşı tepede bir şeyler var. Evler var şöyle.
Onların hepsi evmiş. Adamlar oraya nasıl çıkmış? Nasıl ev yapmışlar? Hadi ev yaptın. Her gün çıkmaya, haftada iki üç defa çıkmaya üşenmiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Böyle garip. Yolun bir kısmı asfalt, bir kısmı da böyle kötüleşiyor. Ki bundan sonrası daha da kötü böyle yolların. Ama doğa efsane güzel. Şöyle göstereyim. Ağaçlar falan, her taraf yemyeşil. Burada hep kivi bahçesi falan var şu aşağılarda da. Buranın kivisi meşhur. Şöyle göstereyim etrafta. Kubesara'da böyle bir kaleye çıktık.
Qəşəng.
Çok bir şey kalmamış ama içine doğru girelim bakayım. Manzarası biraz daha var ama hava kapalı. Hava kapalı. Deniz gözüküyor ama çok belli olmuyor. Şöyle biraz daha yukarı çıkayım. Şöyle. Aslında kale sayılmaz burası, şeymiş. Biz alim varmış. Bu yol üzerine giderken hep buraya gelip burada kalıyormuş. Bu sabah şuraya gitmiştik ya, şuralara. Şu dağların arkasına gitmiştik. Bana Afşin dedi ki motorla mı gidelim, arabayla mı? Ben de yani ta yukarı arabayla gidebiliriz sanmıştım ama gidilmiyormuş maalesef. Bu arada şurada çöpler falan var. Ormanda çok kirliydi. Yani şey gibi Portekiz'e gezmiştim ya, aşağı şeyde pardon. Madeira adasına gezerken çok güzeldi ama şey vardı işte, orası çok temizdi. Burası da çok güzel ama kirli. Ve yolları bayağı kötüydü. Bu arada burada bir şey var ama arkadaş baksana şuraya. Kesik gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bayağı derin bir yer, bayağı derin bir yer. Şu aşağıda kuyu gibi bir yer var. Tekrar içeri giren. Ama aşırı kirli. Bildiğiniz çöp. Çöplüğe dönmüş. Hatta şurada bir tane, şurada bir tane kuyu var. Kuyu değil mi yani, mağara gibi. Şurada var, altına var, şurada var, bir de şurada var. Değişik bir yer. Burası ne?
Buradan yol var dağa.
Burada altta mağara var içinde, mağara. Delikler var, delik.
Dolu ediyor.
He, kuyu ha.
Yok hadi.
Ha. Abi bu suyu verirsen bu heç vaxt qurumuyor.
Buradan çıkacağız.
Həmişə bunun suyu var.
Həmişə də zolaldır.
Hmm.
Bir livan vur iç.
Aləm batırıblar.
Bundan
Yok, çok içilmez burası.
Ayo, aləm kəs.
Şurası da demin kalenin içiydi. Burası evlermiş. Şurada kuyu var. Etrafta gördüğümüz.
Bunlar hamısı ev imiş abi.
Burada hep ev varmış ha.
Şu an ev imiş, sökülüb hələ. Hamısı otaq imiş.
Şurada böyle şeyler var.
Burada yer evlər.
Şöyle önceden
yeddi səkkiz ilin yeridir bura.
yedi yüz sekiz yüz yıla.
səkkiz yüz ilə də səkkiz yüz.
Ha.
Böylece tarlalar böyle gidiyor. Her taraf. Şurası da Kubbesara. Sizin hep şurada mıydı? O yanda.
yedi yüz ilin buraya hizmet var.
yedi yüz yıllık ha. Kim yaptırmış burayı acaba? Şimdi aşağı doğru indik. O şu yoldan şöyle Hazar Denizi'ne doğru gidiyor. Şurası Hazar Denizi. Şimdi bir göle geldik bir tane.
Abi burada bir yer var idi, balık var idi. Burada bir yer var imiş, balık oradan geliyor.
Çıkıyor.
Mahi mahi.
He.
Vallahi.
Şimdi geldik tepeye çıktık. Bu tepenin adı ne?
Ha?
Bu tepenin adı ne dağın?
Sürtme.
Suhme Dağı'na çıktık şimdi Afşin'le. Burada böyle kaydıraklar var.
Merhaba, merhaba dostlar.
Burada <laughs> burada sürteceğiz ha.
Ha, buradan biraz efece.
Ama hava buz gibi. Ben ben böyle üşüyorum. Afşin diyor ki ben üşümüyorum diyor.
Çok
Afşin.
Kemer şundi.
Kemer, ha, kemer bağladım.
Çend sakın kemer şundi.
Hadi biz başlıyoruz.
Merhaba dostlar.
Allah!
Asker.
Komutan!
Merhaba dostlar.
Eee!
Abi. <laughs> Vallahi çok qəşəng.
Vallahi güzeldir.
Vallahi billahi çok qəşəng.
Vallahi çok ya yaşak yakışıktır. Oh be. Şimdi manzara çok daha güzel. Yukarı doğru çıkıyoruz.
Göster ha.
Bu cüce, bağırsak, koyun bağırsak, ciğer.
Ha, o cücə. Bu koyunun bağırsağı, koyunun ürəyi, koyunun cigeri.
Yürek mi bu? Bu yürek mi?
Ürək.
Ha, ürək, ürək.
Bu ürəkdir, bu da qol və böyrək.
He. Börek, böbrek.
Böyrəyidir.
Bu da ciğeri.
Cigeridir.
Bu da daş.
O da daşağı, daşağı.
Aşağı. İyi.
Mən
Yok, götürdü.
Olanın abi ki.
Ha, Türkiye'lidir. Xoş.
Böyle gidiyoruz. Ha, beş kilometre varmış. Buradan bir araba falan tutup gitmeye çalışacağım. beş kilometre. Ama çok çekmeden. Evet, şurası giriş kısmı. Buradan da bir alem yukarı çıktım.